Arkadaşlar merhaba. Şu anda e, Zaferler Köyü Muhtarı Sedat Ayhan muhtarımla birlikteyiz. Ben bugünlerde e, tansiyonum yükseldi. Benim normalde on iki sekiz, on bir yedi olan tansiyonum bugünlerde biraz yükseldi. E, ve rahatsızlaştım. Rahatsızlaştığımı duyan muhtarım ziyaretime gelmiş. Muhtarım hoş geldin.
Hoş bulduk. Bizi izleyen arkadaşlara buradan selamlar sunuyorum.
Evet.
Değerli arkadaşlarım, Adnan abi benim abimdir.
Evet muhtarım.
Ee, çok severim kendisini.
Allah razı olsun.
Bilgisiyle, karakteriyle, insanlığıyla e, yani bana çok yardımda bulunur.
Muhtarım, elimizden yani ne gelirse biz şimdi bizim memleketin işte köyümüzün en genç, en karizmatik, en çalışkan muhtarlarından birisi sağ olsun e, muhtar olarak köyümüze, e, mahallemize, halkımıza hizmetleri olan bir kardeşimiz. E, ben kendisini çok severim. Rahmetli babasını da çok severdim. Allah rahmet etsin, mekanı cennet olsun inşallah. İşte bugün gördüğünüz gibi işte ziyarete gelmiş. Benim de e, yani e, ya böyle bir rahatsızlığım oluştu. Böyle tansiyon işte inşallah hayırdır ve inşallah en kısa zamanda atlatırım diye düşünüyorum. Limon yiyorum ve şu anda da işte gördüğünüz gibi asma e, altında böyle üzümler de böyle onları da göstereyim. İşte asma, arkamızda Nova mandalin var, kumkat var ve yanımda muhtarım var. Muhtarım, muhtarlık nasıl bir şey? Yani böyle tavsiye ediyor musunuz?
Ya muhtarlık, e, önce şunu söyleyeyim.
Şey?
Adnan abi gönlü güzel insan. Yani en karizmatik, en çalışkan derken e, onun görüşlerine saygı duyuyorum. Aslında ilk e, muhtarımız olduğu için tam da şeyimizi gösteremiyoruz, hüner, hünerlerimizi. İnşallah ileride bakalım nasıl olur. E, muhtarlık e, çalışabiliyorsan, hizmet verebiliyorsan güzel bir şey. Ama veremiyorsan maalesef e, iyi değil. İşte elimizden geldiği kadar inşallah Allah'ın yardımıyla hizmet yapmaya çalışacağız. Ee, böyle Adnan abi gibi abilerin takdirini, sevgisini kazanacağız. Yani
Ee, şimdi halkımızın beklentileri nelerdir? Mesela böyle gece falan arayan oluyor mu? Şimdi bunu niye sordum? Hemen böyle şey yapayım. Ben bir zamanlar milletvekili adayıydım. Çok enteresan böyle talepler oluyordu. İşte adam dul kalmış, karısı ölmüş, evlenmek istiyor. Adam geliyor, ya diyor duydum milletvekili adayısın. E işte beni evlendir, iki oyum sana diyor. Yani böyle hani bu tür şeyleri e, yaşadığım için soruyorum. Böyle halkımızın işte gece kalkıp da işte muhtarım benim öyle böyle işte öyle şöyle derdim var diye dedikleri oluyor mu anlamında.
Ya şimdi vekil olmak başka, muhtar olmak başka. Adnan abim vekil olduğu için böyle güzel, mutlu bir evlilik şeyleri istemişler ama bizden böyle isteyen yok. Bizi sarhoşlar arıyor. <laughs> İşte işi olmayan, gücü olmayan insanlar arıyor. Yani işte uğraşıyoruz ya, uğraşıyoruz.
Yani vallahi muhtarım güldürdün, Allah seni de güldürsün inşallah.
<laughs> Sağ olun, sağ olun.
Yani beni e, tabii şey e, böyle yani farklı talepleri olan insanlar arıyordu. Ya bir gün tabii bu konular aslında şey e, uzun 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 konuşmak lazım. Ben tabii şu anda e, böyle uzun uzun konuşmak istemiyorum.
Evet. Hı hı.
E, muhtarlık hayatında e, başarılar diliyorum ki zaten başarılısın, bunu herkes söylüyor. Yani biraz da mütevazi davranıyorsun. Evet, e, değerli arkadaşlarım, bizim e, muhtarımız gerçekten başarılı bir muhtar. E, aynı zamanda mütevazi. Yani e, ben yaşadığım için biliyorum. Yani bir şey yaşamak anlamaktır. E, biz aynı mahallede yaşıyoruz. Onun için biliyorum ve onun için e, teşekkür ediyorum.
Sağ olun, sağ olun Adnan abi.
E, ve başarılar diliyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz. Bizi izleyenlere, görenlere, sevenlere, herkese selam olsun.
Yani evet, evet,
Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Adnan abiyi, herkesi seviyorum.
evet.
İnşallah bir dahaki seferlere görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İnşallah. Peki. Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Görüşmek üzere.